Evvela Hak hangi ayeti söyledi? Divit kalem alıp yazan kim idi? Cisminden halk edip bir şar yarattı. Tez celale gelip bozan kim idi? Allahu Teala dünyada gök kubbeyi verince içinde ehli beytini yarattığı zaman dünyanın evvel nebisinin Muhammed Mustafa olaraktan ve ahir nebinin Muhammed Mustafa sallallahu teala ve sellem hazretlerinin olduğunu, bir gönülün yapılıp yıkılmasını emretmediğini, dostların birbirini sevebilmesi için ne Alevi, ne Sünni, ne Çerkez, ne Kürt, ne Abaza, İnne dine indallahil İslam, hak dini İslam dini deyip felsefeleri bir tarafa bırakıp bu dinde toplanacağız. Allah cümlemizi, tüm dünyada İslam kardeşlerimizi birlik beraberine birbirinden ayırmasın. Hepinizin, hepinize teşekkür eder. Şükran dolusu minnetlerimi sunarım. Sağ olun, var olun. Evvela Hak hangi ayetini söyledi? Divit kalem alıp yazan kim idi? Cisminden halk edip bir şar yarattı. Tez celale gelip bozan kim idi? Cisminden halk edip Haydar, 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 Haydar bir şar yarattı. Tez celale gelip bozan kim idi? Dost!
Sadakallahu lazım Haydar kime kılındı? Enzün anahtarı neydi kilidi? Hak'tan İsmail'e inen kurbanı bıçak vurup kesip yüzen kim idi? Hak'tan İsmail'e Haydar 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 inen kurbanı bıçak vurup kesip yüzen kim idi? Yüzen kim idi? Bir duada sekiz sekiz ayet ne acap, yerin göğün kaçıncı katı müstecap. Arşaladan yukarıda kaç hicap, daha ilerirsin Haydar gezen kim idi? Arşaladan yukarıda doksan bin hicap, daha ilerisin Haydar gezen kim idi? Alim gel yetiş. Aynen günkü küllü küllü şeyin yerini, bunu bil ki Arayalım sonunu? Kim taradı ol koyunun yününü? Evirip çevirip de Haydar duhyan kim idi? Kim taradı ol koyunun yününü? Evirip çevirip de Haydar duhyan kim idi? Hü, hü, Alim gel yetiş. Allah Allah Allah. Bir kubbe verildi Haydar neydi kilidi, İçinde oturur ehli beyti. Hicr suresinde Adem Seyyidi, ona ruhu verip salan kim idi? Hicr suresinde Haydar, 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 Adem Seyyidi, ona ruhum verip salan kim idi? İki amanet, birisi Kur'an-ı Kerim, biri Ehl-i Beyt. Allah bizi şefaatinden mahrum eylemesin. Ey virani eşik nedir kapısı ne? Tez yıkılıp gece yapılan yapı ne? Zülfükar'ın demirine sapı ne? Tezgah kurup yapıp veren kim idi? Zülfükar'ın demirine sapı da ne? Tezgah kurup yapıp veren kim Miydi? Hü hü. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah hak la ilahe illallah, hak birsin Muhammed'dir Resulullah.
Allah Allah.
Aliyen veliyullah, veliyen aliyullah, kamili mürşit, mürşidü kamil, gubbe devran, duaz de imam.
Allah Allah.
Gele yetişe yanı imam, ya Şahi Merdan, hak yoluyla, dil birliğiyle cümle din kardeşlerimizin uğruna diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Muhammed Ali, pirimiz, ustadımız, Hünkar Hacı Bektaş Veli. Ulaşa, erişe, saklıya, bekliye, gözlüye, gözete, dilde dileğimizi, gönülde muradımızı verem.
Allah Allah.
Her gönülde bir murat vardır, murad ehli muradını verem.
Allah Allah.
Dertlerimizi devalar, hastalarımıza şifalar, geçmişlerimize rahmetler dileyem.
Allah Allah.
Allahu Teala korktuğumuz korkacağımız yerlere uğratmayam. Devletimizi, milletimizi, cumhuriyetimizi kılıcını keskin eyleyem.
Allah Allah.
Evlat isteyenlere hayırlı evlat, devlet isteyenlere hayırlı devlet, millet isteyenlere hayırlı milletler ihsan eyleyem. Allah cümlemizi yüce Peygamberimiz Muhammed el Mustafa'nın sancağının altında saklıya, bekliye, göre gözete geçe. Hü cümle ya Ali.
Allah Allah.
Ber cemalı Muhammed, kemalı Hasan Hüseyin Ali Rabilendere selavat.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.